1 Kasım 1922 Saltanatın kaldırılmasıyla Osmanlı hanedanı gerçekten zor durumda kalmıştır. Alıştıkları hayatlardan uzağa sürgüne gönderilirler. Peki sizce bu hanedan Atatürk hakkında ne düşünüyordur? Sultan Abdülmecid'in torununun kızı olan Rana Sultan'ın TRT anlatılarına göre bu konuya bakacağız. Rana Sultan çocuk yaşlarında babasına "Neden İstanbul'a gitmiyoruz?" diye sorduğunda babası ona içinde Atatürk'ün de geçtiği detaylı bir cevap verir. Bu cevabından sonra Rana Sultan babasına "Atatürk kötü biri" diyerek öfkelenir. Fakat babasından çok önemli bir cevap gelir. "Hayır, Atatürk ailemiz için belki kötü olmuş olabilir ama memleket için çok iyi oldu. Atatürk büyük insandır" der. Ne diyelim efendim, Atatürk'ün ne kadar büyük bir lider olduğunu daha daha kimlerin ağzından duyacağız bakalım.